Bu hafta yine çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Kayseri'de Selçuklu eseri zannettiğimiz birçok eserin aslında Uygur Türklerine ait eserler olduğunu biliyor muydunuz? Uygurlar muhteşem bir Türk boyu. Dokuz Oğuzlar ile birleşip on Uygur adını alan, Orhun Bengü abidelerinde adları zikrolunan, Göktürklere tabi iken kurdukları ittifakla yedi yüz kırk iki yılında Göktürkleri yıkarak bağımsız bir devlet kuran, ancak sekiz yüz kırk yılında Kırgızlar tarafından yıkılıp Kansu ve Turfan bölgesi olarak iki önemli kola ayrılan bir önemli Türk boyu. Günümüzde Çin'in baskısı altında bulunan Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri Turfan Uygurlarının devamıdırlar. Uygurlar, Türk boyları arasında yerleşik hayata geçen ilk boydur. Asıl dini inançları Gök Tengri iken yedi yüz altmış üç yılında Bögü Kağan döneminde Maniheizmi resmi din olarak kabul etmişlerdir. Ayrıca Budizm'den de etkilenmişlerdir. Maniheizmin kurucusu olan Mani çok iyi bir ressamdır. Buna bağlı olarak da resim sanatı Maniheizm dininde önemli bir yer tutar. Uygurlar Maniheizm inancını kendi kök tengri inançlarıyla harmanlayarak yaşamışlardır daima. Türk boyları içinde belki de Mani dininden kaynaklı en fazla görsel ve yazılı eserler verenler Uygur Türkleridir. Dahası Türk boyları arasında kültür seviyesi en yüksek olan boy da Uygur Türkleridir. Yerleşik hayata geçmeden önce de aynı kültür iklim içinde olmalılar ki isimlerine Uygar anlamında Uygur denilmiştir. Okullarda bizlere sürekli matbaanın ilk olarak Alman Johann Gutenberg tarafından bulunduğu öğretildi hep. Oysa gerçek hiç de öyle değildir. İlk matbaa kağıdı da ilk bulan Çinliler tarafından bulunmuştur. Çinliler o dönem kelime kalıplarından baskı yapıyorlardı. Çinliler ile yakın ilişki halinde bulunan Uygur Türkleri, Çin'den aldıkları bu baskı tekniğini daha da geliştirerek kendilerine ait Uygur alfabesi harflerini tek tek kalıplar haline getirmişler ve dizgi baskı tekniğini bulmuşlardı. Bu teknik ile günümüzdeki uygulama anlamı ile dünyada ilk matbaayı bulan ve kullananlar Uygur Türkleridir. Ayrıca pek bilinmez. Yine kitap süsleme sanatı olan tezhip, Uygur Türklerinin Türk ve İslam alemine önemli bir armağanıdır. Uygurlar, Türk boylarının yüz akı. Yüksek kültür seviyeleriyle o dönemde birçok devletin idari kademesi Uygur Türkleri tarafından yürütülüyordu. Çin'in ve özellikle de Cengiz Han'ın Moğol Devleti'nin idare merkezini yoğunlukla Uygur Türkleri oluşturuyordu.
Dahası Cengiz Han'ın Moğol Devleti'nin resmi yazışma dili de onlar sayesinde Uygur Türkçesiydi. Moğolların batıya doğru akınları ve Asya'nın neredeyse tamamını ele geçirmeleriyle Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han tarafından kurulan İlhanlı Devleti bu bölgede uzun süre İslamiyet ile temas halinde olması ile kendileri ve özellikle de içlerindeki Uygurlar zaman içinde Müslümanlaşırlar. Türkiye Selçuklu Devleti'nin Moğolların tahakkümü altına girdiği dönemde Anadolu Moğol emirleri tarafından idare edilmekteydi. O dönem Kayseri yöneticisi ise bir Moğol emiri olan Cafer Bey'dir. Cafer Bey ve kardeşi Ali Bey Uygur Türklerinden olup günümüzde Kayseri'de Ali Cafer Kümbeti diye anılan kümbette yatmaktadırlar. İlhanlı Devleti'nin yıkılmaya yüz tuttuğu kargaşa döneminde Uygur Türkü ve Moğol emiri olan Cafer Bey'in oğlu Alaaddin Eratna Bey, Kayseri ve Sivas merkezli bağımsız bir beylik kurar. Eratna Beyliği. Beylik bin üç yüz yirmi yedi bin üç yüz seksen bir yıllar arasında hüküm sürer. Eratna Uygur Türkçesinde iri, çok kıymetli iri inci tanesi anlamlarına gelir. Gerçekten beyliğin kurucusu olan Alaaddin Eratna Bey de çok iri yarı biridir. Öyle ki kendisini taşıyacak beli kuvvetli bir at bulunamadığından öküz üstünde dolaştığı söylenir. Alaaddin Eratna Bey oldukça adil, hoşgörülü ve oldukça da ileri görüşlü bir hükümdardı. Bu özelliklerinden dolayı halk arasında Köse Peygamber diye anılırdı. Günümüzde Alaaddin Eratna Bey, eşi Doğa Hatun, çocukları ve torunu ile beraber Kayseri Köşk Mahallesi'nde bulunan Köşk Medrese'de yatmaktadırlar. Uygur Türklerinden olan Eratnalılar Kayseri'de yanından yakınından geçtiğiniz ama Uygur Türklerine ait olduğunu bilmediğiniz o kadar çok eser bırakmışlardır ki görünce eminim siz de şaşıracaksınız. Köşk Medrese, Ali Cafer Kümbeti, Emirzade Mehmet Zengi Türbesi, Emir Ali Pişrev Türbesi, Sırçalı Kümbet, Emir Erdoğmuş Türbesi, Haydar Bey Köşkü, Emir Şahap Türbesi ve Babük Bey Zaviyesi, Suya Kanmış Hatun Türbesi, Şah Kutlu Hatun Türbesi, Ulu Hatun Türbesi, Günümüzde Kayseri'de özellikle de Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi'nde doğum, at verme, sünnet, düğün, cenaze ve yemekler gibi kendilerine özgü geleneksel kültürlerini yaşatan Uygur Türkleri adeta Çin'deki Doğu Türkistan Uygur Türklerinin dünyaya açılan pencereleri, çığlıkları, belki de diasporaları konumundadırlar. Şimdi tüm bu bilgiler ışığında anlattığımız bu eserlerin Uygur Türklerinin bizlere bıraktığı emanetler olduğunu bilin isterim.